Günaydın. Geçen videoda verdiğim siparişlerim geldi. Şimdi bunları size göstereyim. Şu gelen siparişler. Bu da İlker'le beraber bir Waikiki'ye uğradık. Çocuklara oradan mont aldık. Bir iki parça daha mı vardı sanki? Neyse, şimdi içeriye götüreyim. Hepsine sırayla bakalım arkadaşlar. Şimdi ilk bu verdiğim siparişten başlayalım. İlk olarak size şu botları göstereyim. Kışlık botları. Fermuarları var. Böyle önünü çok açmaya gerek yok. Çünkü fermuar gayet kullanışlı ve ayağı bu şekilde bile giriyor. Çok rahat. Korktum büyük ya da küçük olur diye ama tam en son aldığım spor ayakkabısının numarasını almıştım. Tam oldu açıkçası. O yüzden iade etme, tekrar alma gibi bir sıkıntıyla uğraşmayacağız. İnternetten olunca ayakkabı sıkıntılı oluyor ama bu sefer sıkıntı çekmedik dediğim gibi. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Böyle altın sarısı renginde ve böyle kışın ayağı sıcak tutar, ayağı korur. Irmak zaten bayıldı. Buna uygun bir de mont aldım. Şurada şeyde kaban aldım. Onu da size göstereceğim az sonra. Evet, böyle kolayca giyebiliyor ayakkabıyı. Dışarıda giyilmemiş. O yüzden evde giydirebiliyorum şu an. Neden pis ayakkabıları evde giydiriyorsun demeyin. Kalk bakalım. Beğendin mi?
Evet.
Göster bakalım. Evet, şuralarına bayıldım ya. Böyle dantel desenli, böyle omzuna kadar gidiyor hatta. Böyle fistolu, böyle daha iyi görünüyor sanırım. Güzel bir kazak. Zaten beyaz kazaklar her şeyin, her renk pantolonun üstüne gider. Sarı da giy, pembe de giy, yeşil de giy, ne istersen giy. Üstüne beyaz her zaman kurtarıcı. Ona bakalım. Bu da böyle.
Anne bunun pembesi vardı bende. Değil mi?
Yok, o başka bir desendi anneciğim. Aynı böyle örgü. Başka bir pembe kumaş, pembe kazağı da var. Onun burası böyle bağlama detayı vardı. Yine böyle bunun önü böyle kısa, arkası uzun. Benim de sanki bir kazağım vardı aynı bu tarz. Ama şu an yok. Eskidiği için büyük bir ihtimal ya attım ya da kumbaraya koydum. Böyle güzel bir örgü kazak bu da. Diğerine bakalım. Ha, o da siyah tayt. Evet, siyah tayt bu da. Bileklerde böyle düğmeleri var bunun da. Kadife. Zaten yıllardır Irmak'a aldığım taytların başında bu kadife taytlar geliyor hep. Gayet kullanışlı oluyor ve sıcak da tutuyor. O yüzden yeni bir siyah kadife tayt aldık. Bunlar kargodaki olan siparişlerimdi. Onlar da geçen İlker'le aldığımız şeyler.
Anne bu benim olacaktı.
Evet, senin var. Bak şu kaban senin. Önce ayakkabıyı aldım. Sonra bu kabanı gördüm İlker'le gezerken. Dedim bunu kesinlikle almalıyız. Giy.
Giy aşkım.
Ama sıcak.
Sıcak tutacak. Evet, onun için aldık zaten. Kışın üşüme diye.
Hop.
Geriye git biraz daha. Yardım edeyim mi?
Yok.
Çok güzel oldu ya. Ve botlarıyla dediğim gibi tam.
Çekemiyorum.
Dur ben yapayım, gel. Biraz daha havalar soğuyunca giyecek tabii ki. O yüzden biraz daha büyük aldım. Gayet güzel oldu. Beğendin mi peki?
Evet.
Hadi bakalım, güle güle giy. Sonra bunlar Çınar'ın herhalde. Bu geri kalanlar Çınar'ın yanlış hatırlamıyorsam.
Dur dur.
Efendim.
Zaten.
Çıkar, tamam. Şöyle bir bere aldım ama bunlar bayağı büyükmüş. Neyse artık büyüyünce giyer. Yine küçük bere almam lazım Çınar'a. Evdekiler de çok küçük geliyor diğer bereleri de. O yüzden alayım dedim ama bunlar da büyük geldi açıkçası. Orada denemek istemedim.
Ama ben giyebiliyorum.
Irmağı oldu. Evet. Biri senin olur. Biri de kardeşinin.
Bu.
Tamam, o senin olsun. Bunlara da böyle bir eşofman altı aldım. Gayet rahat. Böyle çok dar almıyorum. Geniş ve büyük almaya çalışıyorum. Ama yine de bebekler çabuk büyüdüğü için daha eskimeden küçük kalıyor kıyafetlerin çoğu. Sonra bir de böyle mont aldım. Tulum mont mu denir artık? Şöyle bir mont aldım Çınar'a. Böyle. Bu ayak bilekleri koruyor böyle onu. Kapşonu var. En çok şu hoşuma gitti. Kapşon detayı hoşuma gitti. Çünkü kapşonsuz olanlar da vardı ama dışarı çıktığında yine kafasını koruyacaktır bu. O yüzden kapşonlu olanı tercih ettim ben. Bu el bilek yerleri de böyle lastikli. Böyle boydan fermuarı var. Çok da kalın olsun istemedim. Çünkü alıp indirirken, arabaya koyarken rahatsız olur. Çocuk da rahatsız olur çok kalın bir şeyden. Sonuçta arabaya biniyor. Arabadan indiriyoruz. O yüzden çok fazla soğukta kalmayacağı için böyle bir mont ya da dış giyim tercih ettim Çınar'a da. Sonra arabada şöyle telefonu tutmak için her zaman kamera yanımda olmuyor. Telefonu tutmak için şöyle bir aparat aldım. Şundan var aslında da bunun yapışkanından yoktu bende. O yüzden tekrar böyle bir kutu aldım. Bunun fiyatı çok ucuzdu. Neydi? 13 lira. 13 liraya almışım. Bir de son olarak bunu da arabaya koyacaktık aslında. Açacak. Arabada açacak her zaman lazım oluyor. Hep anahtarla falan açıyoruz. İlker görmüşken alalım dedi. Bu ne kadarmış? Bu da 9.90. Bizim siparişlerimiz bu kadar. Şimdi burası dağıldı. Toplayalım. Her gün böyle Çınar'ın yatağının tozunu alıyorum. Bazen burada yatıyor. Bazen de anne yanı yatağında yatıyor.
Saçları dökülüyor çok. Bazen düz, bazen ters yatırıyorum. Saçları döküldüğü için de ağzına böyle tüy, kıl kaçmasın diye her gün bu yatağın böyle tozunu alıyorum. Şimdi bunu çıkartayım. Çoğu zaman da bu anne yanı yatağında yatıyor Çınar. Geceleri zaten büyük bir çoğunluk kendi yatağında. O yüzden dediğim gibi düz ya da ters dönebiliyor. Böyle temizliyorum tozunu, saçını, kılını. Böyle çok daha içime siniyor. Evet. Görünmüyor sanırım. Parlıyor şu an. Burada ses yapmayayım diye Çınar'ı aşağıda uyuttum. O yüzden şimdi burada işimi bitireyim. Ondan sonra ben de aşağıya ineceğim. Şimdi Irmak'ı almaya gidiyoruz. Çınar da uyuyordu ama uyandı o da sanırım. Irmak'ı okuldan aldıktan sonra BİM'e uğradım ve Migros'a uğradım. Şu öndekiler BİM'den, arkadakiler de Migros'tan. Göstereyim şimdi size sırayla aldıklarımı. Böyle BİM'den bu döner için girdim. Şimdi göstereceğim. Migros'tan ekmekler aldım. Çok güzel. O ekmeklere koymak için böyle döner aldım BİM'den. Böyle bir bu supangili. Evet, supangili aldım. Tek kişilik. Şöyle fındıklı çikolata ve kadife tatlısı. Bundan daha önce yemedik. Bakalım bir deneyelim. Beğenirsek sonra yine alırız. Bu ekmekleri içine döner koyup yeriz diye böyle. Irmak da çok seviyor böyle ekmeğe döner koymayı ya da lavaşa döner koymayı. O yüzden şu ekmekleri aldım. Böyle yemek yapmadığım zamanlarda pratik olur diye düşündüm. Böyle bir pizza aldım. Şimdi bunu hemen koyayım ki çözülmesin. Evet, onu koyduk. İki paket Nescafe almıştım ama yok şu an. Şöyle ikram aldım. Bunlar üçlü. Böyle bir Negro aldım. Bu da üçlü paket. Sonra şöyle kakaolu bir bisküvi aldım. Bu sarı leblebi aldım Migros markasının. Şöyle bir karamelli çikolatalı tahıl gevreği aldım. Fix her zaman aldığım bir kahvaltılık gevrek. Çikolatalı Nesquik'in. Bu da çok güzel. Sonra Osmaniye'den yer fıstığı varmış. 300 gram böyle. Bilmiyorum nasıl.
Neyse açamadım, sonra bakarım ama kötü olacağını düşünmüyorum. O yüzden aldım bakalım. Yufka aldım sigara böreği yaparım diye. Nescafe bir paket daha vardı zaten. Bir de kruvasan.
Ela?
Şimdi bir arkadaşım aradı. Saçımı yolda. Akşama öğretmen arkadaşlarla buluşacağız. Çocukları kayınvalideme bırakacağım. Şöyle bir iki saat bir anne saati yapacağım arkadaşlarımla. İyi geleceğini düşünüyorum. Bayağı özledim ben de onları. Çok uzun zaman oldu bu pandemi dolayısıyla görüşmüyorduk. Tabii yine dikkat edeceğiz bu sosyal mesafemize falan ama yine de iyi olacak. Biz hazırlandık. Çocukların çantasını da hazırladım. Şöyle süt sağdım. Onu koydum. Bir de böyle yedek emzik koyuyorum.
Anne açar mısın şurasını? Kitabımı koyacağım.
Getir anneciğim, aç. Koy onu da buraya. Çantamız hazır. Çınar da hazır.
Ben de hazırım.
Irmak da hazır. Şimdi yavaş yavaş çıkıp çocukları teslim edebilirim. Hazır mısınız? Hadi o zaman. Çocukları da aldım, eve geldim. Şimdi karnım acıktı. Böyle yumurta kırdım. Şimdi yumurta yiyeceğiz. Dışarı çıkmadan önce yemiştik yemeğimizi. Dışarıda çay kahve içtim. Fazla durmadım zaten. O yüzden karnım acıktı. Şimdi Irmak'la beraber böyle yumurta yiyeceğiz arkadaşlar, bandıra bandıra.
Ne diyeceğim anne?
Gelir gelmez hepimiz de üstümüzü değiştirdik. Böyle pijamalarımızı giyindik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.